Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, beklediğimiz duyuru geldi değerli arkadaşlar. yedinci dönem e, Polis Amirleri Eğitim Merkezi P A E M'in değerli arkadaşlar e, başvuru duyurusu yayımlandı. Burada arkadaşlar bu alıma sadece lisans mezunu adaylar başvuruyor. Bakın, ön lisans mezunu adaylar e, başvuru yapamıyor. Tamam mı? Sadece lisans mezunu adaylar başvuru yapabiliyorlar değerli arkadaşlar. Yine başvuru koşullarını, e, aynı zamanda diğer detayları paylaşacağım. Süreci takip etmek, yine bana destek olmak adına kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, başvurular değerli arkadaşlar bugün itibariyle e, başladı. Yine e, başvuru ücretini de yatırmayı mutlaka unutmayın diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi burada değerli arkadaşlar e, bizler için birinci kriter biliyorsunuz. E, hem iki bin